Hepinize merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Fusion video serimin 37.sinde yine bir katı modelleme örneğimiz var. Çizerler tarafından çok iyi bilinen Eğik Yatak adlı bu parçayı şimdi Fusion'da sizlerle birlikte arkadaşlar oluşturalım. Öncelikle şunu yapacağım arkadaşlar. Şu 140 ölçüsü, 80 ölçüsü, şuradaki 50 artı diğer ölçülerin hattını oluşturmam lazım. Yani şu çizgileri taslak olarak çizmem lazım. Create Sketch diyorum. Şu yan düzlemi seçtim. Çizgi komutumu aldım. Önce taslak olaraktan şu şekilde profili oluşturuyorum. Bu doğrumuz bu doğruya dik olacak. Öncelikle bu diklik açısını verelim. Daha sonra bakın şurada bir 60 derecelik açımız var. 180 derecelik yarım daireyi düşündüğümüzde burası da 120 derece olacak. Şimdi boyut ölçülerine baktığımızda burası 140 milimetre. Şu çizginin tam boyu arkadaşlar 80 milimetre. Şuradaki çizginin tam boyu ise arkadaşlar bakın merkeze kadar 50 milimetre. Merkezden sonra bir yarıçap var. Yarıçap nedir? Şuradaki 64'ün yarısı 32 kadar. Dolayısıyla 50 artı 32, 82 milimetrede bu çizginin tam boyu olacak. Şimdi şu gövdelere baktığımızda arkadaşlar kalınlıklar farklı. Burada 18, burada 23 ve burada 15. Bu kısımları offset komutu ile oluşturacağım. Offset komutuyla oluştururken de tek tek yapacağımdan dolayı chain selection'ı buradan ben check'ini kaldırıyorum. Şu çizgiyi seçtim. İçeri doğru öteliyorum. Ne kadar? 18 milimetre kadar. Sağ tuş repeat offset diyorum. Şu çizgiyi tuttum. İçeri doğru çekiştirdim. Ne kadarmış arkadaşlar? 23 milimetre. Ve son olarak sağ tuş repeat offset diyorum. Şu çizgiyi tuttum. İçeri doğru çekiyorum. Bu da 15 milimetreymiş. Şimdi şu aradaki arkadaşlar kesişen doğruları budayalım. Trim aracımı aldım. Şu aralıktaki fazlalıkları buduyorum. Daha sonra uç kısımları line komutuyla kapatalım.
Şu şekilde kapatıyoruz. Hatta bu aşamada extrude vermeden, yani ekstrüzyon işlemi uygulamadan bakın şu köşede ve şu köşede 6 milimetrelik yarıçaplı radyüslerimiz var. Bunları verelim. Radius komutumu çalıştırdım. Bu köşeyi ve bu köşeyi seçip 6 milimetre değerini giriyorum. Evet, profilimiz tamam. Şimdi bir ekstrüzyon uygulayacağız. 64 milimetrelik. Finish sketch dedim. İzometrik bakıyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Burada direction yön olarak arkadaşlar simetriyi seçiyorum. Alt parametre olarak da hole seçeneğini seçtim ve 64 mm değerini girdim. Bakın şurada bir tam radyüs var. Yarıçapı 32 olan. Bu tam radyüsü Fusion'da nasıl veriyoruz? Bunu gösterelim. Radius komutumu çalıştırdım. Tip olarak arkadaşlar buradan full round fillet seçtim. Burada biraz SolidWorks'ten farklı arkadaşlar. Bakın şu kenara geldiğimde dikkat edin. Size bakan yüzeyle diğer yüzey seçili ise tam radyüsü bu şekilde verebilirsiniz. Mesela şöyle seçili değil. Şu şekilde seçili olması lazım. Bu şekilde seçtiğinizde tam radyüsü verebilmektesiniz. Şuradaki havşa ve delik boşaltmalarını yapalım isterseniz. Bu yüzeyi seçtim. Sağ tuşa bastım. Create Sketch diyorum. Hemen daire komutumu aldım arkadaşlar. Şu dairenin merkezini bulmak için dolandım ve merkezi buldum. Buradaki havşa çapı 32 milimetreymiş. 32 değerini giriyorum. Finish Sketch dedim. İzometrik olarak baktım. Extrude komutumu çalıştırdım. Bir kesme işlemi yapacağız. Havşa derinliğimiz 9 milimetreymiş. Şu oku tuttum, içeri doğru çevirdim. Değerimizi eksi girmemiz lazım. Eksi 9 değerini girdim. Daha sonraki boşaltmada çap 20, yani kalan kısım çap 20 şeklinde boşaltılacak. İç yüzeyi seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Daire komutumu aldım. Merkeze kenetlendim ve 20 çapında dairemi çiziyorum. Finish Sketch dedim. Extrude komutumu çalıştırdım. Kesme işlemi için ters yönde uygun bir mesafe çekerek kesme işlemini tamamlıyorum. Burada bir de kanal boşaltmamız var. Kanalımızın genişliği 23 mm. Boşaltma derinliği ise 4 mm. Bunun için yine bu yüzeye bir çizim açtım. Sağ tuş Create Sketch diyorum.
Öncelikle arkadaşlar bir yardımcı çizgi oluşturmak için line komutunu aldım. Line tipi construction line yaptım. Orijinden aşağı doğru bir yardımcı çizgi oluşturdum. Construction line özelliğini kapatıyorum. Dikdörtgen komutunu aldım. Şöyle her ikisi de dışarı taşıyacak biçimde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Daha sonra bu dikdörtgenin buradaki yardımcı çizgiye göre simetri olmasını istediğim için bakın çizim ilişkilerinden simetri ilişkisini aldım. Bu kenar, bu kenar ve yardımcı çizgiyi seçtim ve simetrik yaptım. Şimdi buraya 23 ölçüsünü verebiliriz. Finish sketch diyorum. 4 milimetrelik bir kesme işlemi yapacaktık. Extrude komutunu çalıştırdım. Buradaki bölgeleri arkadaşlar tek tek seçiyoruz. Oku tutup aşağı yönlü çeviriyorum kesme işlemi için. Eksi değer girecekmişiz. Eksi 4 milimetre değerini girdim. Şimdi şurada yine kızağa benzer bir kanalımız var. Bunu oluşturalım arkadaşlar. Bunun için yine şu yüzeyi seçip sağ tuş Create Sketch diyerek bir çizim açtım. Yine bir yardımcı çizgi oluşturacağım. Construction line'ı kapattım. Bakın şurada bir profil var. Bu profili taslak olarak oluşturmak istiyorum. Yani şöyle bir böyle orta noktayı tabii ki yakalamayın. Şöyle bir açımız var. Şu şekilde. Hatta şu iki ucu da yine line'la birleştirelim. Bu iki kenar şu eksene göre veya yardımcı çizgiye göre simetrik olsun dedik. Construction'a geldik. Simetri ilişkisini aldım. Bu kenar, bu kenar ve bu yardım çizgiyi seçtim. Simetrik yaptım. Şimdi ölçülerimizi verelim arkadaşlar. Bakın derinlik 6 milimetreymiş. Yani şu derinliğimiz 6 milimetre. Şurada bir açımız var arkadaşlar. 15 ve düzeltiyorum 30 derecelik. 90 derece olduğunu varsayarsak şurayı da 60 derece yapabiliriz. Dolayısıyla diğer tarafta 30 derece olacaktır. Bir de arkadaşlar şurada 40 milimetrelik bir ölçümüz var. Yani bu iki çizgi arası da 40 milimetre olacak.
Evet, tam tanımlı hale geldi. Finish sketch diyorum. İzometrik bakıyorum. Extrude komutunu çalıştırdım. Şu bölgeyi seçiyorum. Okla ters yönde çekerek kesme işlemini tamamlamış oluyorum. Şurada iki tane deliğimiz var çap 10 değerinde. Bunları oluşturalım. Bu yüzeyi seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Yine yardımcı bir çizgi oluşturacağım. Line komutunu aldım. Construction line dedim. Şöyle uzunca dikey bir çizgi oluşturdum. Construction line'ı kapattım. Daire komutumu alıyorum. Bu çizgi üzerinde orta noktayı yakalamadan iki tane daire çiziyorum. Bu daireler çap olarak birbirine eşit olduğu için eşit ilişkisini aldım. Her iki daireyi seçerek eşit yaptım. Şöyle bunları çekiştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Daha sonra ölçü aracımı aldım arkadaşlar. Bu deliklerden bir tanesine çap 10 ölçüsünü veriyorum. Tekrar ölçümü aldım. Bakın bu iki deliğin merkezleri arası 25 milimetreymiş. Şurası arkadaşlar. Daha sonra üst deliği şu kesmiş olduğumuz kenara kadar olan mesafesi yine 25 milimetreymiş. Bunu da şu taraftan verelim. Evet, bakın bu 25'i de verdik. Delik çizimlerimiz tamamlandı. Finish sketch diyorum. İzometrik baktım. Extrude komutumu çalıştırdım. Bu iki deliği seçiyorum. Ters yönde çekiştirerekten boşaltma yapacağım. Şöyle baktım. Evet, gayet normal. OK dedim. Son olarak şuradaki yataklama kısmını oluşturalım. Öncelikle bu yüzeye bir çizim açalım. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Yine yardımcı bir çizgi oluşturacağım. Construction line'ı kapatalım. Dikdörtgen komutunu aldım arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin kenarlarını ortadaki çizgiye simetrik olmasını istiyorum. Simetri ilişkisini aldım. Bu kenar, bu kenar ve bu çizgi. Şimdi ölçülere bakalım. Şu ölçümüzün boyu arkadaşlar 30 artı 18 artı 18. Yani 18, 18, 36 artı 60, 30 düzeltiyorum. 66. Fakat burada şöyle görseli biraz büyüterek yaklaşmak istiyorum.
Ben şu 3'er milimetreleri daha sonra ekleyeceğim için burası 66 idi arkadaşlar. 3 artı 3 6 milimetreye çıkartırsam şimdilik buraya ben 60 ölçüsünü veriyorum. Şimdi soldan bir mesafemiz daha var. Bakın şu parçanın kenarından bu 3 milimetrelik çıkıntıya kadar 14 milimetreymiş. Biz 3'ü de kullanmadığımıza göre 14 artı 3 şu ölçümüzde 17 milimetre olacak. Peki şu ölçümüz ne olacak bakalım. Bu tabii ki çap kadar olacak. Çap 36. Burayı da 36 çap değerinde ölçülendiriyoruz. Ölçülerimiz tamam. Finish sketch dedim. İzometrik bakıyoruz. Peki ne kadar ekstrüzyon vereceğiz arkadaşlar? Buradan şunu yapabiliriz. Bakın 50 milimetreymiş tabandan. Yukarıda da 18 varmış. 68 milimetre. Şuradaki 18'i çıkartırsak dolayısıyla yine 50 milimetre bir ekstrüzyon veriyoruz. Şu yüzeyi seçtim. Yukarı doğru 50 milimetrelik bir ekstrüzyon uyguladım. Şimdi şuradaki yuvarlatmaları tam radius komutuyla yapacağız. Biraz önce yapmıştık. Radius komutunu çalıştırdım. Full round fillet. Bakın biraz önce söyledim. Şu kenara geldiğimizde bu yüzeyi ve diğer yüzeyi renkli olarak görüyorsanız radyüsümüzü verebiliriz demektir. Bu şekilde verdim. Şimdi şu arada bir boşaltmamız var arkadaşlar. Bunun için şu yüzeyi seçiyorum. Sağ tuş Create Sketch dedim. Şöyle yine ortaya bir yardımcı çizgi ekleyeceğim ki simetriyi sağlayabileyim. Bakın dikdörtgen komutunu aldım. Dışarıdan başlayarak ama tabana kadar gelmeden bir dikdörtgen çiziyorum. Önce simetri ilişkisini verelim. Buradan simetri ilişkisini çalıştırdım. Bu kenar, bu kenar ve bu yardım çizgi seçtim. Simetrik yaptım. Şimdi şu ölçümüzün 30 mm olduğunu görüyorsunuz. Peki şurada bir mesafemiz var. Bu mesafemizi arkadaşlar şöyle hesaplayabiliriz. Bu yüzeyden en üste kadar biraz önce hesapladık. 50 milimetreydi. Şuradaki değerlere bakalım. 25 artı 18 43 yapar. 50'den çıkardığımız zaman da şu değerimiz arkadaşlar, buradaki değerimiz ya da ölçümüz 7 milimetre olacaktır.
Finish Sketch diyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Bu bölgeleri seçtim. Ve bu oku ters taraftan çekerek kesme işlemini tamamlamış olduk. Şimdi 3'er milimetre buradan dışarı bu silindirlerin taşması lazım. Şu yüzeyi seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Daire komutumu aldım. Merkezi buldum. Bakın çap 36 kadar açtım. Finish Sketch diyorum. Extrude komutumu aldım. Bu yönde 3 milimetre arkadaşlar ekleme yaptım. Bu 3 milimetreyi diğer tarafa aynalamak istiyorum. Fakat bir aynalama düzlemine ihtiyacım var. Bunu da şurada arkadaşlar mid plane özelliğiyle yapacağız. Yeni düzlem oluştururken. İki yüzey seçiyorum. Bakın bu yüzeyi ve bu yüzeyi seçtiğimde tam ortaya mid plane adında yeni bir düzlem oluşturuyoruz. Şimdi aynalama işlemini yapabiliriz. Create'in altına geldim. Mirror dedim. Tabii ki bu Objective Body olmayacak. Features olacak. Bakın en son yapmış olduğum uzatma şu. Bunu seçtim. Mirror Plane dediğimizde bu düzlem olduğunda bu tarafa da 3 milimetrelik bir ekleme işlemini yapmış olduk. Bu düzlemi gizleyebiliriz. Nereden gizleyeceğiz? Construction kısmına geleceğim ve bunu gizleyeceğim. Son olarak içeride çapı 18 olan bir deliğimiz var. Buraya bir çizim açtım. Create Sketch diyorum. Daire komutumu aldım. Merkezi gördüm. 18 çapında bir daire çiziyorum. Finish Sketch dedim. Şöyle izometrik bakalım. Hatta şöyle bakalım. Extrude komutumu çalıştırdım. Ters yönde çekerek diğer parçaya da geçinceye kadar kesme işlemini tamamlıyoruz. Evet, eğik yatak adlı parçamızı tamamladık. Arkadaşlar geriye radyüsler var. Bu radyüslerden hatta şurada iki tane 6'şer milimetrelik radyüsümüzü de verelim. Diğer küçük radyüsleri ben video süresini uzatmamak için size bırakıyorum. Tip olarak normal fillet'a geçtim. Bakın bu kenar ve şu kenarı seçiyorum. 6 milimetre radyüslerimi giriyorum. Evet, diğer radyüslerimiz arkadaşlar, köşe kavisleri radyüs 2 milimetreymiş. Bunları siz ekleyebilirsiniz. Video süresini uzatmamak için bunu burada bırakıyorum. Evet, bir video dersimin daha sonuna geldim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.